Bir duygunun esiri aklım. Sadece delicesine yaşamak var seni seninle. Özgürlüğün pençesinde kıvranırken düşüncelerim, hep sen varsın düşüncelerimde. Sen gözlerimdeki hayal, bakışlarımdaki tutarsızlık. Sen gecem, sen gündüzüm gibisin. Bir yolun başındaki kararsızlığımsın. Başlamak istediğim ama bir o kadar da korktuğum bir yol. Seni istiyorum geceler boyu karşımda. Korkmadan dokunmak sana. İçimdeki yangınların ötesinde sarılmak. Hiç bırakmamak. Git. Git artık. Sen bana çok gibisin. Kahvemin kokusuna sinme. Aynada seni görmek istemiyorum. Sesini de al, git başımdan. Gecelerde seni istemiyorum. Yok, hayır gitme. Gidersen yıkılır bu gönül. Seni ister, sarhoş bir eda ile bakarken başkalarına. Yok, gitme. Her şey senin olsun. Sen bende kal lütfen. Beni bırakırsan paramparça olur dünya. Kurduğum sırça köşk yıkılır hayallerimle birlikte. Ama hayır, git. Git ki alışmışlığım son bulsun sana. Artık kokunu burnumda hissetmek ve bununla yaşamak istemiyorum. Aldığım havayı seni sığdırmak ve yediğim ekmeğe sen gibi bakmak istemiyorum.